Evet arkadaşlar, şimdi direkt ailenin tanımı ve aile çeşitleri konusuna gireceğiz. Şimdi arkadaşlar önce aile nedir konusu. Önce bir sözlük tanımına bakalım. Bakın burada Türk Dil Kurumu'nun tanımları var. Efendim ne demiş? Evlilik ve kan bağına dayanan karı koca, çocuklar, kardeşler arasındaki ilişkilerin oluşturduğu toplum içindeki en küçük birlik. Aynı soydan gelen veya aralarında akrabalık ilişkileri bulunan kimselerin tümü. Birlikte oturan hısım ve yakınların tümü. Aynı gaye üzerinde anlaşan ve birlikte çalışan kimselerin bütünü. Evet, böyle değişik tanımlar var. Sosyologların yaptıkları tanımlar da var. Şimdi burada bu tanımlara baktığınız zaman çok böyle herkesin aynı tanımı yaptığı bir sonuca ulaşamıyorsunuz. Veya baktığınız açıya göre tanım değişiyor. Mesela bize işte diyelim ki lise düzeyinde ne öğretmişlerdi? İşte veya çekirdek ailenin tanımı olarak bakarsanız işte aile anne baba ve çocuklardan oluşan en küçük toplumun işte en küçük yapı taşıdır. Şimdi mesela biz ne demiştik mantık dersimizde? Tanım dediğimiz şey efradını cami, ayanını mani olacak. Yani bütün aile dediğiniz zaman onu kapsayan bütün bireyleri içine alması lazım. Şimdi mesela diyelim ki anne baba ve çocuklardan oluşan dediğiniz zaman mesela anne baba var da veya işte çocuklar yoksa mesela aile olmaz mı? Mesela diyelim ki bir erkek bir kadın değil mi? Evlendiler mesela. Çocukları olmazsa mesela işte aile demeyecek miyiz? Dolayısıyla böyle ailenin işte bir herhangi bir yani genel geçer durumuna bakarak hani bir tanım yapsanız yine tanımda problem çıkabiliyor. Şimdi bu işin bir yanı, bir de tabii artık ya toplumdan topluma, kültürden kültüre, anlayıştan anlayışa o kadar farklı şeylere aile denilmeye başlandı ki o da ayrı bir aile tanımı problemi çıkardı günümüzde ortaya. Şimdi buna baktığımız zaman arkadaşlar bakın başka bir tanıma daha bakalım şöyle bir sosyolojik açıdan. Biyolojik ilişkiler sonucu insan türünün devamını sağlayan toplumsallaşma sürecinin ilk ortaya çıktığı karşılıklı ilişkilerin belirli kurallara bağlandığı, o güne dek toplumda oluşturulmuş maddi ve manevi zenginlikleri kuşaktan kuşağa aktaran biyolojik, psikolojik, ekonomik, toplumsal, hukuksal ve benzeri yönleri bulunan toplumsal bir kurumdur. Bu da çok böyle geniş kapsamlı anlatmaya çalışmış vesaire. Hani dediğimiz problemleri Problemlerle karşılaşmamak için. Ama problemden kurtuluş yok. Niye? Şimdi arkadaşlar bir geleneksel, yani şöyle söyleyelim aslında demin neden konuşmuştuk? Yani Hazreti Adem, Allah Adem'i yarattığı zaman onu eş yaratmış. Bu ne demek? Aslında aile dediğiniz kurum insanlık tarihi kadar eski. Ve tabii aynı zamanda insanın yeniden üretimi de aile içerisinde gerçekleştiği için toplum için en önemli kurumlardan da bir tanesi. Şimdi bakıyorsunuz yani insanın ilk döneminden itibaren o fonksiyon devam etmek zorunda ki, yani ilk insandan günümüze kadar ailenin toplumu yeniden üretme fonksiyonu yok olmuş olsa bir yerde insan nesli biter. Yani bu ne demektir? Yani ilk insandan günümüze kadar aile bir şekilde kendini korumuş. Yani mesela deseniz ki işte sosyoloji toplumsal değişmeyi inceler veya işte diyelim ki toplumdaki değişen sosyal kurumları inceler. En değişime en dirençli sosyal kurum hangisidir deseniz aile çıkar bu. Niye? İlk insandan itibaren günümüze kadar hep var. Yani hukuk değişir, ne bileyim dini anlayışlar değişiyor vesaire, işte ekonomi değişiyor. Bir bakıyorsunuz avcı toplum, bir taraf bakıyorsunuz tarım toplumu, bir taraftan bir bakıyorsunuz işte ticaret toplumuna dönmüş vesaire, bilgi toplumuna geldik. Ama aile bakın hep aynı gitmek zorunda. Şimdi ama şöyle son ailenin bir son 100 yılına baktığınız zaman o insanlık tarihi boyunca hani birbirine benzer şekilde gelen yapı allak bullak oldu. Dolayısıyla aile tanımı şimdi tehlikeye girdi. Yani nasıl aileyi nasıl tanımlayacaksınız şimdi? Bakın burada aile türleri diye bir başlığımız var. Ona geleceğim ama bakın şurada bir yeni aile türleri ve aileye alternatif yaşam biçimleri diye bir başlık yapılmış. Bu artık tabii Batı toplumlarından aslında önce kaynaklanıyor ama diğer toplumlar da sırayla bu işi takip ediyorlar arkadaşlar. Mesela ne demiş? Üvey aile. Şimdi bu eskiden beri yine olan bir şey değil mi? Yani boşanan eşler var. Onların işte diyelim yeniden evlenmelerinden vesaire kaynaklanan bu vardı. Bunu geçelim. Bu niye yeni aile tipi olarak anıldı? Günümüzde eskiden hiç olmadığı kadar Var. Yani şimdi çok artık boşanmalar artıyor. Türkiye bazında bakmayın. Türkiye'de yeni yeni artıyor arkadaşlar. Onu ayrı rakamlarla inceleyeceğiz. Oraya girmeyelim. Şimdi böyle olunca, boşanma artınca ne oluyor? Tek ebeveynli aile. Bakın şimdi tek ebeveynli aile diye bir kavram olur mu yani? Aile dediğin şey böyle çocukların hani böyle akrabalarla bir arada olacağı falan bir yapı geliyor insanın aklına. Şimdi bakın tek ebeveynli aile yani ne demek? Karı koca boşanmış, çocuklar annede, anne bir taraftan çalışıyor vesaire, böyle bir aile tipi, günümüzün problematik aile yapısı arkadaşlar. Başka? Babasız aile. Hadi bu da diyelim kısmen tarihte var. Yani diyeceksiniz ki işte savaşlar vardı, değil mi? Adam işte çocuk sahibi oldu, daha bebeğini göremeden askere gitti. Bir daha da geri dönmedi vesaire gibi. Hani bunu da yine bir kısmen bir zorunlu hale bağlı olarak veya diyelim hastalıklar vardı, işte diyelim ölümler fazlaydı vesaire gibi. Ama günümüzde gönüllü, yani ailenin çözülmesinden kaynaklı problematik bir bu tür bir aile yapısı var. Yani babasız aile demek, burada şöyle bir problem de çıkıyor karşımıza. Bu iş kadınların sırtına yükleniyor arkadaşlar. Evet. Yani aslında belki bundan sonra feminizm buraya evrilecek. Yani bilmiyorum, bazı avukatlardan aldığım bilgilere göre artık yeni dönemde ailede eşler boşanırken iki tarafta çocuğu istemiyor. Benim çocukluğumda mesela bütün kavga hani boşanalım boşanmasına ama çocuk bende kalsın kavgasıydı. Şimdi o da dönüşüyor arkadaşlar. O ikinci aşamada erkek ben hayatımı yeniden kuracağım, sana da biraz para vereyim, çocukların üstüne üvey anne getirme noktasına gelmişti. Şimdi o da dönüşüyor. Ben de kendime hayat kuracağım, çocuk sende kalsın. Ne olacak bu çocuk? Anne istemiyor, baba istemiyor. Şimdi bakın problematik bir aile yapısı. Devam edelim şimdi. Birlikte yaşama. Şimdi bu birlikte yaşama modeli evliliğin azalması. Bunların nedenlerine değineceğiz arkadaşlar. Artık Batı dünyası hemen hemen bu modele geçti. Yani çoğunluk bu şekilde artık. Evlenme yok arkadaşlar. Çünkü evlilik akdi gerçekten kanunlarla çok ağır şartlara bağlandı. İnsanlar bu kadar yüksek bir boşanma riski olan değil mi? Yani bugün bir arabayı sigorta yaptırıyorsun. İşte kasko ne kadar para istiyor? Niye? Diyor ki işte binde bir kaza riski var. Ya adam evleniyor, %50 boşanma riski var. Düşünebiliyor musunuz? Yani bugün Batı dünyasında böyle. Biz de oraya doğru ilerliyoruz. Rakamlara bakacağız arkadaşlar. Rakamlar üzerinden konuşacağız. Onun için burada rakam vermiyorum. Evet, şimdi birlikte yaşama böyle bir şey. Şu yukarıda saydığımız babasız aile ve tek ebeveynli aile modelinin temelinde aslında bu yaklaşım var.
Niye? Şimdi birlikte yaşıyorsun. Kadın hamile kalınca ekstra sorumluluk gelecek. O çocuğun bakılması lazım vesaire. Erkek diyor ki hamile kalırken bana mı sordun? Hadi bana eyvallah deyip gidebiliyor. Bir işte normal bir boşanma davasında olduğu gibi bir uzun bir hukuki süreç vesaire yok. Adamın evden bavulunu toplaması yeterli arkadaşlar. Dolayısıyla bu durumda aslında bütün yük kadının sırtına kalmış oluyor. Dolayısıyla kadınlar da bu yükü çekmek istemedikleri için ne yapmıyorlar? Çocuk doğurmak istemiyorlar. Böylelikle efendim tabii bir de annelik güdüsü var. Kadın doğurmak istiyor. Doğurmak istiyorsa o hayatın bütün yükünü tek başına sırtlamak zorunda kalıyor. Yani bu kadar net. Evet. Evet, ne dedik? Birlikte yaşamadan kaynaklandı bu. Partnerlik deniliyor. Partnership. Efendim birlikte yaşıyorlar eşler. Bir de tabii ki onların kültürel yapısı da biraz bunu zorluyor. Niye? Şimdi 18 yaşına geliyor çocuk. Aile diyor ki hadi evden çık diyor mesela. 18 yaşına çıktın veya hadi evde kalacaksan kira vermen lazım. Ailene kira ödüyorsun. Şimdi 18 yaşına gelen herkes artık kiracı. Dolayısıyla ha evinde kalmış ha dışarıda kalmış. Kendine bir yeni hayat kurmak istiyor tabii. Dışarıda kalacaksa da bir erkek arkadaş veya kız arkadaş neyse bulup onunla birlikte kalacak. Şimdi dolayısıyla bunu engelleyen işte diyelim ki ne dedik? Aile hayatı aynı zamanda cinsel hayatı da düzenleyen bir kurum mesela. Burada bunu toplumda şimdi mesela aileyi korumak için toplum gençler üzerinde sosyal baskı yapar. Şimdi burada o da yok. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Artık yani bir anlamda işte erkek arkadaş, kız arkadaş aslında eş manasına gelmeye başlıyor. Ve kanunlarda bu sefer onlara göre düzenlemeler yapmaya başlıyor. Çünkü bir şey toplumda artınca da ne yapar? Sosyal kabul görmeye başlar. Bir şey azken itiraz edebilirsin. Herkes yapıyorsa ne yapacaksın ki yani? Ne yapabilirsin? Ancak düzenleyebilirsin. İşte şartlarını daha uygun hale getirmeye çalışırsın taraflar açısından vesaire. Hukuki bir bağlayıcılık da yok. Sosyal bir baskı da yok. Bu sefer bunun üstüne bir sorumluluk gelirse Yani bir karı kocayı düşünün mesela, çocuk doğunca efendim ben çocuğa bakmam deme şansı var mı? Evet, eşler tartışır mesela, çocuğun işte çocukla çok fazla ilgilenmiyorsun vesaire falan filan gibi, ama yine bir sorumluluk vardır. Burada öyle bir şey yok. Ben işte diyor ki git işte çocuğunu aldır mesela. Şimdi annelik dürtüsü var. Kadın anne olmak istiyorsa ne olacak? Bir de o var. Dolayısıyla erkek de çekip giderse veya bu sorumluluğu almak istemezse. Ha şu da var. Çocuk sahibi oluyorlar. Sonra efendim evlenebiliyorlar da. İşte mesela bakın Ronaldo hala evlenmedi değil mi? Kaç tane çocuğu var eşinden. Suudi Arabistan'a transfer oldu. Evli değiller. Suudi Arabistan Ronaldo için kanun değiştirdi diye haberlerde izledik. Yani birlikte yaşama modeli uyguluyorlar. Yani bugün Ronaldo eşinden ayrılacak olsa normal sıradan bir vatandaşın yıllarca mahkemeye gidip gelmesi, avukatlarla uğraşması gibi hiçbir prosedürle uğraşmayacak. Eşine ben artık ayrılıyorum deyip ayrılacak mesela. Yani bu kanunların da işte arkadaşlar yeniden düzelmesi lazım, düzenlenmesi lazım. Bununla ilgili yani artık toplumun gelmiş olduğu noktada ihtiyaç duyulan kanuni değişikliklerin neler olduğu konusunu da ilerleyen derslerde tartışacağız arkadaşlar. Evet. Diğer model bakın enteresan, bekar kalma. Yani zaten işte bakın günümüzde gittikçe ne oluyor? Evlilik yaşı yükseliyor. Yükseldi, yükseldi, yükseldi. Bir müddet sonra da artık yani bir insanın başka bir insana tahammülünün sınırları var. Efendim bunu efendim onunla işte diyelim uyumlu hale gelebileceği efendim yaş şeyi sınırı aşıldığı zaman ya sen benim gibi olmalısın veya ben senin gibi olmalıyım. Bu eğer bunu bulamazsan iki tarafın birbirine benzeyeceği bir modeli daha sonra oluşturamazsın. Dolayısıyla uyum problemleri var. Evet. Sonra arkadaşlar bakın gay lezbiyen birliktelikleri. Şimdi biliyorsunuz LGBT çok artık efendim tartışılan bir konu ve enteresan bir şekilde de şimdi bakıyorsunuz Avrupa'da bazı devlet başkanları bunu savunurken bazıları da geçen Putin mesela.
Avrupa aile yapımızı bozmak istiyor LGBT ile diye açıklama yaptı. Haberiniz var mı? Putin, <laughs> düşünün. İşte Rus aile yapısını bozmak istiyorlar vesaire gibi. Şimdi bu da arkadaşlar yine şimdi bakın diğer ailedeki o anlayış bozulunca mesela şimdi ne dedik? Geleneksel dönemde aile toplumun yeniden üretilme aracı olarak görülür. Yani evlenmenin temel amacı aslında çocuk sahibi olmaktır. Yani şöyle düşünün, bir kabile yapısı olan bir toplum düşünün mesela. Erkek çocuk niye değerlidir mesela? Geleneksel toplumlarda savaşıyor çünkü. Kız çocuk istenmediğinden mi? İstenmediğinden değil, zayıf kalır adam. Fakir de kalır. Toprak işleyecek adam. Dolayısıyla ne kadar çok erkek çocuğu olursa toplum içerisinde itibarı o kadar artar. İnsanların aradığı bu. Yoksa kız çocuğunu aşağıladığından, beğenmediğinden vesaire falan filan değil. Araplarda mesela İslamiyet öncesinde kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesi meselesi vardır ama orada da bu kabile savaşlarında, baskınlarda kadınların kaçırılıp işte tecavüze uğrayarak işte o kadınlar vasıtasıyla erkeklerin aşağılanmasından kaynaklanan bir şeydir o. Dolayısıyla adam bir taraftan kızını toprağa gömmeye götürürken diğer taraftan da işte yani bunu gömmesem de utanç içerisinde, toplum içerisinde mi yaşasam ikilemi içerisindedir yani. Eyumsikuhu ala hunin em yedussuhu fit turab. İkilem vardır adamda. O kadar da rahat değildir. Ama bir kere de o gelenek başlayınca önceki kızını ilk gömenler sonrakilere müsaade etmez. Biz gömdük, sen de gömeceksin. Toplumun da bir de böyle acımasız bir yönü vardır. Tamam mı? Evet. Mesela kız çocuklarının okuması meselesi de böyledir. Biz kızımızı okutmadık, sen de okutmayacaksın mesela. Yani uygun şartlarda okusa ne olur mesela? Değil mi? Uygun şartlarda da olsa mesela diyelim işte dindar ailelerde bir denge gözetilir mesela. Aa işte diyelim amcasının kızı hiç okula gitmedi, bu giderse şey olur, denge bozulur vesaire gibi. Toplum bazı konularda acımasızdır arkadaşlar ama onun nedeni de yine başka bir düzeni koruma arzusudur. Evet. Pekala. Ne dedik? İşte bu tür bir model olursa <clears throat> yani bir artık çocuk sahibi olmanın arka planda olduğu, yani bir de şöyle düşünün. İnsan ömrü ne kadar? Peygamber Efendimizin Efendim hep kızları vardı değil mi? 6 tane çocuğu vardı. Efendim işte Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma, 4'ü kız. Kızları 3 tanesi kendisinden evvel vefat etti. Düşünün. 25 yaşında evlendiğini düşünün. Bu ne demek? 3 kızı bir defa 30 yaşını kesinlikle görmemiş. Kızlarından bir tek Fatıma 6 ay kendisinden fazla yaşamış. 6 ay. Bu ne demektir? 30 sene. 30 sene bir ömür. 4 kızı içinde böyle. Şimdi yani günümüzde 30 yaşında kızlar anca evleniyor yani. Bakın kadınlarda 27 yaş ortalamaya çıktı. Okumuş kadınlar 30 yaşında evleniyor artık arkadaşlar. Yani bu rakamlara bakacağız. Ya ortalamanın 27 olduğu bir yerde, değil mi? Yani işte bir yüksek öğretimde okuyan veya ikinci üniversitesini okuyan veya yüksek lisans doktorasını yapan düşünebiliyor musunuz? 30 yaşından evvel evlenebilir mi? Mümkün değil. Dolayısıyla arkadaşlar işte bakın burada 30 yaş bir toplum düşünün. 30 yaş artık ömrün bittiği bir nokta. Bir toplum düşünün. Günümüzde kadınların Türkiye şartlarında arkadaşlar ortalama yaşam ömrü 81 civarlarında şu anda. Bu ne demek? 30 yaşında bir kadın 50 yaş önümde ömür var diye düşünüyor. Ama benim anlattığım toplumda, Hazreti Peygamber'in yaşadığı bir toplumda 15 yaşındaki bir çocuk diyemeyeceğiz artık. Bir kişi o artık yetişkin oldu. O ergenliğe girdi mi artık o toplumda yetişkin kabul edilir. Yaşayacağı bir o kadar sene kalmıştır çünkü. Ondan sonrası ona bonustur. Belli değil. Yani yoksa siz <clears throat> Hazreti Peygamber 18 yaşında bir çocuğu bugünkü şartlar altında diyelim, ordu kumandanı nasıl tayin etmiş olabilir? 18 yaş. Evet, ordu kumandanı. Onlar günümüzde yetişkinler çocuk gibi, o dönemde çocuklar yetişkin gibi arkadaşlar. Niye? Şartlar olgunlaştırıyor. Yani yapacak bir şey yok. Erken büyümek zorunda. Vakit yok çünkü. Vakit yok. Sadece ben çok eski dönemler diye düşünmeyin. Yani şurada 300 sene evvelinde Fransa'da bile ortalama yaşam ömrü 35'lere kadar düştü.
Yani mesela işte bu çocuk gelin tartışmaları da buradan kalmadır. Bunları ilerleyen derslerde konuşuruz. Ortalama yaşam ömrünün 35 yıl olduğu bir toplumda 30 yaşında evlenemezsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Orada bir an evvel toplumun kendini yeniden üretmesi şarttır. İşte o nedenle bir an evvel toplum evlenebilecek olgunlukta gördüğü bireyi hemen evlendirir. Bizim bakın biz Türkiye'de de Birinci Dünya Savaşı dönemde arkadaşlar nasıl bir hızlı nüfus artışı oldu. Bütün toplum adeta buna odaklandı. İşte burada bazı hoca arkadaşlarımız var. Diyor ki biz 8 kardeşiz. 8 kardeşten en fazla çocuğu olan 2 tane var diyor. Tamam mı? O dönem efendim çok çocuk sahibi olarak toplumun yeniden üretim. Çünkü bir şeyden çıkmışsın, bir savaştan çıkmışsın. Düşünün biz 1927 seçimlerinde Türkiye nüfusu 13 milyon 600 bin civarlarında 85 milyonuz arkadaşlar. Yani 100 senede nüfusun 6,5 kat arttığı bir noktaya geldik. Yani nüfus kendini ne yaptı? Toplum kendini yeniden yeniledi ve şimdi ne oluyor? Evlilik yaşları artıyor, çocuk sayıları azalıyor. Biz bundan sonra yavaş yavaş nüfus artışımız artık belli bir noktada sabitlenecek ve nüfusumuz yaşlanmaya başlayacak arkadaşlar. Bu her toplumun akıbetidir. Avrupa bizden önce gittiği için bu onların başına bizden daha önce gelecek. Evet. Tabii ki onun başka başka yönleri de var. Mesela işte tarihçilere baktım. Türkiye'nin yeniden özellikle de bu depremle birlikte de nüfus hareketleri bakıyorsunuz. Yani işte Suriye'nin boşalmasından konuşuyorduk mesela. Birden baktık bizim doğu bölgemizde belki 5 milyon civarında insan bir nüfus hareketliliğine tabi olacak orada. Yani dolayısıyla bazen şartlar arkadaşlar çok hiç beklemediğiniz şekilde toplumu değiştirebiliyor. Pekala, şimdi gelelim işte bu tarihsel süreç içerisinde aile nasıl değişti konusuna yapılan yaklaşımlara. Şimdi burada arkadaşlar benim de kendi tezimde ele almış olduğum işte aile bir zamanlar işte serbest cinsel yaşama sahipti şeklinde, oradan evrildi şeklinde bir Spencer'a ait bir görüş var. Sonradan önemini kaybetmiş ama bir zamanlar efendim ciddi ciddi tartışılmış. Yine efendim <clears throat> Darwin'in mesela işte hani orada da Darwin'in işte diyelim evrim teorisinde nedir? Türlerin bir kendini koruma kanunu vardır arkadaşlar. Dolayısıyla ne demiş? Erkeğin sahip olma ve kıskançlık duygularını dominant bir etken olarak taşıması sonucunda beliren bir tekelcilik görüşünün efendim tek eşliliği ortaya çıkardığını söylemiş. Yani buradan da şu ortaya çıkıyor. Demek ki Darwin'e göre arkadaşlar, Darwin'e göre aile çok eşlilikten tek eşliliğe doğru ne yapmıştır? Evrilmiştir. O çok eşlilik aslında bir kuralsızlığı ifade ediyor. Çok eşlilik değil de çok eşlilik bir kuralı değil kuralsızlığı ifade ediyor. Şimdi onu dersin diğer kısmında konuşacağız arkadaşlar. Bir de mesela efendim işte bir mülkiyet açısından bakarsanız işte ortak mülkiyetin özel mülkiyete dönüşmesi kadına sahip olma anlayışını ortaya çıkardığı şeklinde de bir yaklaşımı ortaya koyanları görebilirsiniz. Dolayısıyla bunlar arkadaşlar bir teoriden ileri gitmez. Dolayısıyla efendim bir zamanlar işte çok fazla itibar görmüş ama sonrasında terk edilmiş. Yine efendim insanın bir atası olduğu ortak ata Hazreti Adem, onun bir eşi ve aile hayatının buradan itibaren başladığı aslında en sağlam düşünce olarak bence ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani hiç diğerlerini bence zorlamaya bile gerek yok. Peki sonradan tabii bu diğer teorileri haklı çıkarabilecek aile türleri yok mu? Var. Onları konuşacağız. Ama bu teoriye göre onlar sonradan ortaya çıkmış. Yani onlar bir bozulmanın ürünü. Bu teoriler ise zaten bozuktu, sonradan düzelmeye doğru geldi veya işte tek eşlilik, bir aile hayatı anlayışı ortaya çıktı anlayışı var. Diğerinde ise o zaten vardı ama ne oldu? Bunu bozan toplumlar oldu. Aile hayatı bozulduğu zaman da o toplum zamanla çöker. Bakın Avrupa Birliği efendim sayılarla inceleyeceğiz arkadaşlar. Durumları hiç iyi değil. Şu anda Avrupa göçmen nüfusuyla ayakta duruyor. Hızlı bir şekilde nüfus yaşlanıyor. Efendim bakalım bundan 50 sene 100 sene sonra ne olacak Avrupa'nın durumu? Evet, onu konuşacağız rakamlarla. Şimdi gelelim bu aile türleri meselesine ama bunu bir ara verelim, aradan sonra devam edelim.